Havarlayın da rıda. İca uşu çeşe falan dar gül. Allah'ın buzalı, bu sallı var. Anru Azan diyar. Sarat tuğdu anan namaz sülgeye namaz. Ayın da rıda. Tüm hağın anru En falan kal. Fani baktar o zaman ki. Zardahu la hinna var. İftar tanı adı. Anru za. Allah'ın var usta. Tuhattu an minnu di. Kur'an mahtasan itter ki. Namaz dandı hoddi bu